Sırada da Spider-Man var. Spider-Man iki. Ee, Turkish var mı? Var ya Mete de bedava para. Al fragmanı yayınla. Telif atmıyorlar mı ya böyle? Atmıyorlar mı? Şunu telif atın ya.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, ben yine susuyorum.
Dislike.
Huzurlarınızda Marvel Spider-Man.
He. Konuşmam bile diyor. Vay be. Cu. Altyazı? Hayır, filmi izleyelim abi hadi. Cu. Cu. Insomniac. Marvel. Spider-Man. Cu. Ha siz dün Cu Cu diyordunuz. Bundan dolayı mı Cu diyordunuz? He, buydu değil mi? Cu.
For as long as I can remember, I have looked for an equal.
Venom var değil mi Venom? Ananı avradını.
One who could push me.
Şeyini gördüm, kapağını. Abi çok kötü görüntü ya. Neyse bunu izleyelim, bir de Full H D izleyeceğim.
One who could surprise
Türkçe altyazı koyayım diye render'da bozmuş.
me. One who could even beat me.
Oha ne oluyor?
Yet all I found is disappointment.
İki tane Spider-Man. Aa gerçi şey değil mi? Biri biziz, biri Peter.
Will one of you finally give me what I desire?
Peter gelsin Peter. Pete, yani Peter gelsin de Peter'la oynayalım. Dil mi atacak peki? Vay.
We will.
Ocu ocu değil mi? Nasıl ya? Oy ya. Oy ya. Bunun alakası yok mu Cu'nun? Nasıl ya? Ne oğlum o zaman söylesenize. D C. Kim nereden çıkardı abi bu mimi ya? Şimdi D C'ye baktım gördüm. E bu kadar mıydı? Nasıl ya? Bir de bunu H D izlemem lazım. Cu. Zaten pek de konuşma yokmuş. Buradan da izleyebilirmişiz ya.
For as long as I can remember, I have looked for an equal.
Oraya elektrikli ağ attı değil mi önce?
One who could push me.
Abi çok iyiydi ya.
One who could surprise me.
Ama bence bu sefer Peter'la oynayacağız. İnşallah. Allah'ın izniyle.
One who could even beat me. Yet all I found is disappointment. Will one of you finally give me what I desire? Yes, we will.
Çok iyi. Çok iyi.